Merhabalar sevgili Yaşam Destek T V dinleyenleri ve sevgili ebeveynler. Evet, ebeveynleri çok ilgilendiren bir konu çünkü bu. Bebeklerde diş çıkarma sürecinden bahsedeceğim çünkü bu videomda. Hem anneleri hem babaları hem büyük anneleri, büyük babaları, teyzeleri, halaları, herkesi ilgilendiren bir süreç. Çünkü bebeğimiz diş çıkardığında çok çok sorunlar yaşayabilir. Çok sancılı geçirebilir, canı çok acıyabilir, huzursuz olabilir, mutsuz olabilir. Dolayısıyla etrafımızdaki kimler varsa onları da bu konuya dahil etmek gerekir. Çünkü bebekler bu süreçlerde yani istediklerinden daha çok sevgiye ihtiyaç duyarlar her zamankinden. Her zamankinden daha çok kucağa alınmak isterler. Daha çok ebeveynleriyle vakit geçirmek isterler. E, nazlanırlar, huzursuz olurlar, uykuları bölünür, yemek yemezler, bir sürü sıkıntıları var. Dolayısıyla o yüzden bütün böyle aile eşrafı kattım. <laughs> Herkesi ilgilendiren bir durum çünkü. Şimdi bu süreçten biraz böyle bir bahsedeceğim. Hem araştırmalarımdan hem kendi deneyimlerimden sizlere bahsetmek istiyorum. Bu bir doğal süreçtir diş çıkarma. Ee, burada en çok dediğim gibi ebeveynlere iş düşer. Bebeğimize yardımcı olmamız gerekiyor diş çıkarırken. O bu sıkıntılarla mücadele ederken ne olduğunu bilmezken biz ona mecburen yardımcı olmak zorundayız. Hem kendi konforumuz için hem bebeğimizin sağlığı ve konforu, mutluluğu için. Şimdi ilk e, dişler genellikle altı ya da dokuz ay arasında çıkarlar. Ee, çok az bebekler dört ayında çıkarır ya da çok az bebekler on üçüncü ayında çıkarırlar. Benim e, bebeğim e, şöyle söyleyeyim, üçüncü ayında işte salyaları akmaya başladı, ağzının kenarları sulanmaya başladı ama altıncı ayına doğru çıkardı. dört ayında da çıkarmadı. E, işte beş, beş buçuk ayın e, civarlarında ilk dişlerini çıkardı. Dolayısıyla genel olarak doktorlarımız ne diyor? altı ya da dokuz ay içerisinde ilk dişleri bekleyin diyor. İşte dedik çok nadir çocuklar dört ayında çıkarır. Çok nadir e, bebekler on üçüncü ayında çıkarır. E, bu bebeğimizin sağlığıyla ilgili değildir. Hani bunu etrafında da hemen e, bu bebek zayıf, o yüzden diş çıkarmıyor, bunun niye dişleri çıkmadı vesaire gibi konuşmalara lütfen kulaklarınızı kapayın. Ben zaten hamilelik sürecini, bebek bakım sürecinde kesinlikle ve kesinlikle etraftan gelen sözleri pek kulak kabartılmaması gerektiğini düşünüyorum. Doktorumuz ne diyorsa o, büyüklerimizin de tabii ki bu konularda bilgileri vardır. Ama böyle çok da üstüne gittiği zaman annelerin Anneler gerçekten zaten o sıkıntılı dönemin içerisinde, zaten bebek ağlıyordur, huzursuzdur, gece uyutmuyordur, bir de başka bir çocuğu varsa vesaire, gerçekten çok yorgun olduğu dönemlerde bu tarz cümleler, eğer beni dinleyen kayınvalideler, anneler, babalar, teyzeler, nineler, dedeler kim varsa onlar da böyle bir kulaklarını açsınlar, iyi dinlesinler. Lütfen pozitif konuşun. Her anlamda pozitif konuşun. Yani hamilelik döneminden başlayın pozitif konuşmaya, emzirme döneminde hele çok pozitif olun ve bebek diş çıkarırken de lütfen bu pozitifliğinizi bırakmayın. Çünkü annelerin pozitif bakış açısına çok ihtiyaçları var. Babalar da bu konuda lütfen annelere destek versinler. Çünkü zor bir süreçtir. Ee, yani bebeğin canı yanıyor, ee, bebek ağlıyor, huzursuz, yemiyor. Ee, dolayısıyla ne oluyor? Bebek de çok huzursuz. Bir o, o ortamda düşünsenize, babanın, annenin, kayınvalidenin ya da başka birinin gelip ekstra ekstra bir şeyler söylemesi annenin motivasyonunu düşürüyor. Motivasyonu düşen anne bebeğine faydalı olamaz maalesef. O yüzden lütfen herkes dört elle e, böyle kol kanat gersinler. Hem işte torunlarına, bebeklerine hem de annelerine, gelinlerine. E, şimdi bunlar dedik ki bebeğin sağlığıyla ilgili bir durum değil. E, genelde genetiktir. Yani anne baba dişini nasıl çıkardıysa çocuğu da hemen hemen öyle çıkarır. Ya da ilk çocuğunuz dişini nasıl çıkardıysa ikinci çocuğunuz da hemen hemen dişini aynı şekilde çıkaracaktır. Ee, yaşına girdi hala diş çıkarmadıysa saç ve kemik büyüme hızına bakılır. Doktorlarımız zaten her kontrolü götürdüğünüzde e, dişlerini kontrol edecektir. Çıkmadıysa da e, genel bir test yapma ihtiyacı duyabilirler. Saçlarının durumuna bakarlar. Kemiklerinin gelişimine, yani boy kilo gelişimine bakarlar. Bunlarda bir sorun yoksa zaten bekle çıkacaktır der. Yani hani bu genetik ve hani e, bu tabiri caizse her e, yiğidin yoğurt yiyişi farklı olayıdır genelde. Bebeklerimizde de farklılıklar gösterebilirler. Canınızı sıkmayın. Yani bir yaşına geldi hala diş çıkarmadı vesaire gibi durumlar. İnanın bana on üçüncü ayında hemen hemen e, dişlerini patır patır bu sefer çıkarmaya başlayacaktır. O yüzden sakın canınızı sıkmayın. E, çok nadir bebeklerde e, görülür dedik hani geç çıkarma. Bunlarda işte ne gibi sıkıntılardan dolayı geç çıkarma olabilir? E, beslenme azlığı, e, hipotiroidizm ya da prematüre bebeklerde e, bu sıkıntılar yaşanabilir. Geç diş çıkarımları yaşanabilir. E, orada da zaten doktorumuz sizi yönlendirecektir. Nasıl beslemeniz gerektiği konusunda yönlendirecektir. Zaten şunu söyleyeyim mi? Yani anne sütü alan bir çocuk çok şanslı.
Gerçekten e, emzirin anneler. Emzirirseniz hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Ben e, ilk bebeğimi hep emzirdim. İki buçuk yaşına kadar emzirdim. Allah izin verirse ikinci bebeğimi de emzireceğim. Allah izin verirse tabii, çok istiyorum. Yürekten istiyorum. Çünkü emzirdiğiniz zaman inanın bana bebeğiniz de o sıkıntıları çekmiyor. Siz de o sıkıntıları çekmiyorsunuz. Vicdanen rahat oluyorsunuz. Huzurlu oluyorsunuz bir kere. Kafanız huzurlu oluyor. E, bebeğiniz de istediğinde kucağınıza geliyor. Hani ek gıdalardan yemese bile o sütten alıyor. Siz kafanız rahat. Yemedi, içmedi, ay kustu mu, ishal mi oldu vesaire gibi durumlarına hiç girmiyorsunuz. O bir haftalık bir süreç zaten. O bir haftalık bir süreç içerisinde bebeğiniz sadece anne sütüyle şey olsa bile, beslense bile hiç canınızı sıkmayın. Hiçbir şey olmaz. Dolayısıyla bebeğiniz emiyorsa bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bu gerçekten bunu kendi deneyimlerime göre söylüyorum. <laughs> Garantisini veriyorum diyebilirim. Bir sürü emziren anne de benimle aynı fikirde olabilir. Ha, bu durumlarda gene sıkıntılar yaşamaz mısınız? Yaşayabilirsiniz. Bebeğiniz gene zorlanabilir. Dedik ya genetik faktörler çok önemli. Bebeğiniz zorlanabilir, ateş yapabilir, başka sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama en azından hani bizde bir durum var ya annelerde, bebeğimin karnı tok. O emzirme içgüdüsüyle, rahatlığıyla gerçekten pozitif olacaksınız siz. Bebeğiniz de pozitif olacak. Hem kucağınızda güvende hissedecek, size dokunmuş olacak, ten teması yaşamış olacak. Ağrıları azalıyor bebeklerin. Annelerin kucağına geldiğinde, yani bunu kanıtlayan birçok e, çalışma da var tıp dünyasında. Doktorlar da bunu söylerler, anneler de bunu söylerler. Ben de bir anne olduğum için bunu söylüyorum. Gerçekten emen çocuk e, gerçekten ağrıları azalır. Anne dokunuşu vardır ya hani, böyle anne öpsün geçsin. Hani gerçekten anne öper ve geçer. Bunu e, bizzat çocuğumda deneyimledim. Bu beni inanılmaz mutlu ve duygusal yapıyor. E, o yüzden de hani iki buçuk yaşına kadar emzirmek için büyük çabalar gösterdim. Şükürler olsun emdi ve şükürler olsun emzirebildim. Allah'ım herkese bu duyguyu tattırsın. E, bu çok önemli. Hani işte bu sıkıntıları yaşarken de çok önemli. Bebeğiniz o kadar da sıkıntı yaşamayacak. Gece kalktığında e, ağlıyorsa hemen meme vereceksiniz. Sizin kucağınızda mışıl mışıl uyuyacak. Evet, yorulacaksınız. <laughs> Maalesef yorulacaksınız. Olan size olacak ama en azından iki taraflı sıkıntı yaşamamış olacaksınız. Ee, şimdi bebeklerde nasıl diş çıkarma döngüsü nasıl olur ondan bahsetmek istiyorum. İlk önce ön alt kesici bir çift olarak çıkar.
Sonra bunu bir ay e, gibi süre içerisinde e, üstteki kesiciler, ondan sonra üst ve alt yan kesiciler, ilk molar dişler, bunlar çok zorlu olabilir birazcık çünkü biraz daha büyük, hani azı dişlerine yakın dişler, köpek dişleri ve ikinci molar dişler gelir sonra da. E, buralarda biraz bir sıkıntı çekebilirsiniz tabii ki. Böylelikle ilk yirmi diş üç yaştan önce tamamlanmış olur. E, diş çıkarmadan önce ağrılı, kızarık ve şişmiş diş eti bebeğimizi huzursuz eder tabii ki. Diş patlaması dediğimiz durumdan e, durumda üç günle yedi gün arasında vesaire de görülebilir. E, zaten diş göründüğü anda bu sıkıntılar da bitmiş olacaktır. Dişin ucunu gördüğünüz anda bayram yapabilirsiniz gerçekten. Ondan sonra bu sıkıntılar bitmiş oluyor ama onun öncesinde işte çok fazlaca bir üç ya da yedi gün gibi bir süre bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu zamanlarda işte neler görülür bebeklerde, onlardan da bahsetmek istiyorum. E, şiş ve kızarık diş eti dedik zaten. Hafif ateş görülebilir. Kulağını sürtmek ya da kaşımak, yüzünü yanağını bir yerlere sürtme isteği, her şeyi ısırmaya ve çiğnemeye kalkışma. Buna öncelikle sizin yanağınız ve elleriniz dahil olacaktır. İşte meme emiyorsa dediğim gibi memeyi ısırma ve çekiştirme isteği olacaktır. Huzursuzluk, uyku bozukluğu, ağlama, sürekli kucak isteme, iştah kaybı veya emmede azalma, tükürüklerden dolayı isilik, yüzünde gözünde isilikler oluşabilir. Bununla ilgili de doktorunuza danıştığınızda zaten bir merhem veriyor. Ben adını veremiyorum şimdi. Ee, ama sizin de doktorunuz size de doğru düzgün bir şey yazacaktır. Bana yazmıştı. Çok hafif ondan sürüyorsunuz. Bir de işte temiz kuru tuttuğunuz sürece hiçbir sıkıntı yok. O isilikler de çok çabucak geçiyor. Bazen ishal görülüyor. Hani aslında uzmanlar ishali hiçbir zaman şeye bağlamamışlardır. Yani diş çıkarmaya bağlamamışlardır ama enteresan bir şekilde diş çıkaran çocuklarda e, kısa vadelerde ishal görülüyor. Bunun hani bir e, tıbben bir açıklaması yok diye yazar e, birçok araştırma araştırdığım yerlerde ama e, maalesef ishal de görülebiliyor. Şimdi sevgili anneler, diş çıkarma döneminde bunlar normal dedik. Ama diş çıkarmaya e, ek olarak şimdi bazen otuz sekiz nokta beş gören bir ateş, burun akıntısı, öksürük, ishal, kusma, gövdede kızarıklık vesaire görüyorsanız ve bu da diş zamanına denk geldiyse işte burada doktorunuza götürmeniz gerekiyor bebeğinizi. Hani bunu, bununla yani bu normal bir rahatsızlığın belirtisi olabilir. İşte soğuk algınlığı vesairenin belirtisi olabilir. Bununla normal diş çıkarma sürecini birbirine karıştırmamak gerekiyor.
Hani diş çıkarıyor, o yüzden ateşten diş çıkarıyor, ishal, o yüzden kusuyor, bilmem ne, bunları lütfen karıştırmayın. Diş çıkarma çok daha normal bir süreç olarak devam ediyor çünkü. Çocuğa böyle huzursuzluk vesaire veriyor ama vücudunda çok da büyük değişiklikler yapan bir durum değildir. Yani hafif ağız kenarında ağrılar oluşur. Ee, ne bileyim işte hani dedik ki az bir şey belki ishal olabilir. Onun dışında hani ekstra bir ateş vesaire görüyorsanız diş çıkarmayla lütfen karıştırmayın. O zaman doktorunuza götürebilirsiniz. Ee, şimdi şu, şunu kendi deneyimlerimle söylemek istiyorum yine size. Tabii ki çok sıkıntı yaşadığınızda doktora götürdüğünüzde doktor, doktorunuz en son çare olarak belki bir ağrı kesici, belki jeller vesaire önerebilirler. E, o tamamıyla e, gerçekten sizin sıkıntınızla ve doktorunuzun olayı gözlemlemesiyle alakalıdır. E, dolayısıyla onları da veriyorsa tabii ki e, boynumuz kıldan ince kullanıyoruz. Doktorlar ne derse onlar. Peki bizler ne yapabiliriz? Ebeveynler nasıl yardımcı olabilir çocuklarına bu durumda? Ee, soğuk bir şeyler verin çocuğunuza. Yiyecek şekilde değil. Dişlerini, diş etlerini kaşıyacak şekilde soğuk verin. Mesela dişlik kullanıyorsa çocuğunuz onu biraz buzdolabında tutun. Ee, ve işte kaşıması için verin. O onu rahatlatacaktır. Benim oğlum hiçbir zaman e, o içi bir şeylerle dolu olan hiçbir, yani plastik hiçbir şeyi tutmadı. Yani buna emzik ve biberon da dahil. E, plastiğe karşı olduğu için çocuğum. E, dolayısıyla biz öyle bir şey yapamadık. Hiçbir zaman öyle bir şeylerle kaşımak isteği olmadı. O daha çok e, beni ısırmak, elimi ısırmak, meme ısırmak vesaire gibi şeyleri daha çok istedi. Onlarla dişini çıkarttı maalesef. Şimdi diş kaşıyıcılar verebiliriz dediğim gibi. Ee, mesela yeşil soğan, pırasa, havuç yanında olmak kaydıyla tabii ki. Çünkü onlar bunu çiğneyip hani Allah korusun kopabilir bir ucu vesairesi. Onların ağzının kenarlarını rahatsız etmeyecek şekilde. Mesela ben yeşil soğandan çok korkardım. Hani koparır da damağına yapışır, bilmem boğazına yapışır vesaire, ödüm kopardı. O yüzden ben onların genelde ellerinizi dezenfekte ettikten sonra, temizledikten, iyice sabunla yıkayıp temizledikten sonra yeşil soğanın, pırasanın içindeki o jel olan vardır ya, hani bir jel vardır. Onu mesela böyle hafif kazıyıp onunla dişlerini çocuğunuzun ovabilirsiniz. Onun dışında ben birebir eline vermedim. Verenler var mı? Var. Yani yanında durup, onun yanında durup o şeyi e, göze alanlar var mı? Benim hani böyle panik atağım olduğundan dolayı her an böyle koparıp boğazına kaçacakmış hissiyatı olduğu için yapamamıştım onu. Ama siz e, bu konuda tecrübeliyseniz, daha önceki çocuklarınızda da böyle bir şey yaptıysanız eline de verebilirsiniz. Yanında lütfen durarak ama. E, o yeşil soğan içindeki jel, pırasanın içindeki jel, havuç da işte kaşıyıcı madde olduğu için böyle onlar onu çok rahatlatacaktır. O jeller gerçekten e, bazen doktorun verdiği jellerden daha iyi bile gelebiliyor.
E, bu durumda çocuğumuzu ekstra seveceğiz bir kere. Ekstra emzireceğiz. Ekstra okşayacağız. Onunla işte e, birebir temasta bulunacağız. Bu onun unutmasını sağlayacak. Dikkatini başka yönlere çekmiş olacağız bebeğimizin. O yüzden o kısa süreliklerle de olsa bu durumu atlatmış olacak. Ama dediğim gibi anne sevgisi kucağınıza alın. Kucağınıza almaktan hiçbir zaman çekinmeyin. Çocuğunuzun size ihtiyacı var. Bunu unutmayın. Başka ne yapabilir çocuk? Düşünsenize, bebeğinizin bir yerleri ağrıyor. Hiçbir çaresini de bulamıyorsunuz. Yani ilaç yok, bir şey yok. O bu süreci geçirmek zorunda. Size yapışacak yani. Onun başka bir şey alternatifi yok. Bir tek sizi biliyor. O yüzden lütfen sabırlı olun. Kendinizi rahatlatacak bir şeyler bulun. Etrafınızda varsa yardımcılarınız, onlardan destek alın. Yani akrabalarınız, eşinizden, dostunuzdan bu konuda destek alın, yanınızda bulunsun. Ama çocuğunuzla siz ilgilenin. Başkası ilgilenmesin. O başkası, evinize gelen kişiler işinizi yapabilir, yemeğinizi yapabilir, size başka açılardan destek olabilir. Siz lütfen bebeğiniz ilgilensin diye birini getirmeyin. İlgilenecek kişi sizsiniz. Dolayısıyla o anne dokunduğu anda onun bütün ihtiyaçlarını karşılamış olacak. Buna canı gönülden inanan bir anneyim ve bunu tecrübe etmiş birçok anne de olduğuna eminim. Sözüm biraz daha yeni anne olacaklara, ebeveyn olacaklara aslında bu konuda. Lütfen kulak asın söylediklerime. Şimdi uzak durulması gereken konular da var bebeğimiz diş çıkarırken. Mesela kulaktan dolma bitki çaylarından uzak durun. Bebeğimize bitki çayları vesaire bilmediğiniz hiçbir şey vermeyin. E, tropikal meyvelerden, tropik e, hani her zaman yemediğiniz, yedirmediğiniz e, meyvelerden falan yedirmeyin bu dönemde. Ben mesela bu konuda çok şanslıydım, şükürler olsun Rabbime. E, Hindistan cevizi mesela kenarlarını o birazcık böyle daha ağzını falan yara edebilir. O yüzden kenarlarını hafif yuvarlaksı kesiyordum. Büyükçe bir parça, hafif ucunu biraz daha incelterek e, tutup ağzına götürebilecek, yani diş kaşıyıcı şeklinde diyeyim. O şekilde yapıyordum. Çok seviyordu onu, Hindistan cevizini. Onu böyle kemiriyordu, ısırıyordu. Hem ne bileyim suyunu alıyordu. Hani böyle vitaminmiş gibi geliyordu bana, bilmiyorum. Hani ekstra bu konuyu araştırmadım ama Hindistan cevizinden çok faydalandım. Diş kaşıyıcılar yerine onu kullandı benim çocuğum mesela. Havuç da sevmiyordu ama mesela salatalık çok seviyordu. Salatalık e, kullandık. Yani bebekten bebeğe de değişebiliyor. O yüzden e, ona zarar verecek, onu e, işte başka sıkıntılara sokacak, belki alerji olacak. Çünkü bir yaşından önce birçok şey e, alerjiyi tetikleyecek şeylerdir. Bununla da ilgili bir video yapacağım, bebeklerdeki alerjilerle de ilgili. E, o yüzden hani e, lütfen daha sınırlı şeyler verirseniz çok daha iyi olacaktır. Bitki çaylarından uzak duruyoruz. Öyle karanfil vesaire, onları da bebeklerin damaklarını yakar. Lütfen karanfil yağıydı bilmem neydi. Yok çayını yapayım da işte beze süreyim de damağını sileyim de böyle şeyler lütfen yapmayın. Siz daha çok bunun doğal bir süreç olduğunu düşünün. Sadece yardımcı olun, o kadar. Ee, anne ve babaya burada başka ne düşüyor derseniz bebeğinizin ağız hijyeniyle ilgilenebilirsiniz bu konuda. Hani temiz bir gazlı bezle vesaireyle ya da mendille güzel ıslatıp şöyle soğuk suyla belki de ıslatıp, çünkü o rahatlıyor. Bebeğinizin damaklarını silebilirsiniz. Bu arada işte bir şeyleri ısıracaktır, yemeye çalışacaktır vesaire. Onların hijyen olmasını sağlayabilirsiniz. Isırdığı şeyler neyse. Belki bir oyuncağını böyle alır, sürekli onu ısırmak ister. Onu sürekli temiz tutmaya özen gösterin. Daha böyle katıksız, katışıksız malzemelerle yıkayıp hani ona verin ki o çünkü onu emiyor, ıslanıyor. O, o yüzden de onun bütün o deterjanı vesaireyi e, yutabilir. Dolayısıyla bunun için daha sağlıklı bir ortam e, ulaştırabilirsiniz. Bebeklerin damaklarını sileceğiz dedik. Bir de on sekiz aylık olduğu zaman da diş fırçalama e, öğretisine geçmek lazım. Diş fırçasını bilsin lütfen. E, çocuklarda değişkenlik gösterebiliyor bazen. E, ben doktoruma sordum. Hani mesela benim oğlum işte on sekiz, on yedi, on sekiz aylarında bize bakarak diş fırçalamayı çok istiyordu. Daha çok işte e, diş fırçasını çiğniyordu. <laughs> Böyle ayda bir haftada, iki haftada bir bir diş fırçası yenilemek zorunda kalabiliyorsunuz. O onu çiğniyor, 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 diş fırçalamış oluyordu ama olsun. Sonuçta o onu öğrenmeye çalışıyordu vesaire. Sonra bir dönem hiç yaklaşmadı diş fırçasına. Yalvar yakar e, yaptırmaya çalışıyorduk. Sonra tekrar işte istemeye başladı. Yani bu süreçler birazcık bir sıkıntılı olabiliyor. Bazı şeyleri ona öğretmeye çalışmak, alışkanlık edinmeye çalışmak. Ee, burada da tabii ki katışıksız gene florürsüz diş macunlarından seçmeniz gerekiyor. Yine doktorunuza danışabilirsiniz. Onlar size bir formül söyleyebilirler. Ee, ne bileyim bir marka söyleyebilirler. Benim söylemem uygun olmaz ama e, şunu söyleyebilirim ki florürsüz bir diş macunu, bebekler için özel olan bir diş macunu kullanırsanız harika olur. Tabii ki diş fırçası da aynen ayına göre, yaşına göre seçilirse e, harika olur diyorum. Umarım şu anda da geçiren e, bu dönemi atlatan ebeveynler varsa birazcık olsun yardımcı olmaya e, çalıştım. Umarım e, amacıma ulaşmışımdır. E, biraz zorlu bir dönem. Dişimizi sıkacağız. Onlara destek olacağız sevgili ebeveynler. Sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun efendim. Miniklerinizin de yanaklarından öpüyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.